Ve kışın kapanıyor. Biz de böyle bir yer çalışması
Seydikemer'deki Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası üyelerinin ve tarım sektöründeki sorunların tüm yönleriyle ele alındığı toplantıda katılımcılar talep ve önerilerini dile getirdiler. Osman Çıralı, Seydikemer'de F T S O öncülüğünde gerçekleştirilecek tarıma dayalı ihtisas, süt sığırcılığı organize sanayi bölgesi ile ilgili yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi.
E, personelimiz, yönetimimiz, meclisimizle beraber, yani meclis ve yönetimimize yetki vermese bir şey yapamayız. O yüzden e, şeffaf ve e, paylaşımcı olduk. Elimizden geldiğince paylaşıyoruz ama e, bize gelen şimdiye kadar ben kendi adıma bunu da söylemek istiyorum. Hani ya başkan gelip bizim bir çayımızı içmedi diyorlar. Gerçekten e, odalar bir şey yapmıyor gibi gözüküyor arkadaşlar ama gerçekten elimizden geldiğince çok bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden e, ziyaret edemediğimiz arkadaşlardan özür diliyorum ben. İşte asıl bu toplantıları yapmamızın sebebi de <clears throat> ziyaret edemediğimiz arkadaşlarla bir araya gelip e, faaliyetlerimizi takip etmemişse anlatmak adına yapıyoruz. E, bilemiyorum yani e, her sektörden yapamıyoruz bunu. Mesela Fethi, e, Fethiye'de beş bin sekiz yüz yirmi tane bizim üyemiz var. Bunun beş yüz altmış tanesi e, Seydikemer bölgesinde. Önümüzdeki günlerde tek tek de ziyaret etmeye çalışacağız inşallah. Ee, biz odaya geldiğimizde odamızın e, faaliyet karı çok düşüktü arkadaşlar. E, yüz seksen yedi binlerle aldık yıllık biz odamızın faaliyet karını. E, ikinci yıl altı yüz bin lira, üçüncü yıl sekiz yüz bin lira, e, işte bu senede neredeyse iki milyona yaklaştı. Yani bu birazcık tutumlu olmakla, işte nasıl parayı harcayacağınla alakalı. E biz tabii paraları biriktirip de bir şey yapacak değiliz. E, yarın bir gün işte eğitim ve tanıtımla alakalı e, çalışmalar yapacağız. Güç Birliği biliyorsunuz bizim Babadağ şirketinin Güç Birliği var. Orada da aldığımızda e, kasayı sıfır aldık. Şu anda altı milyon paramız var arkadaşlar orada da. E, bunun hepsini biz tanıtım ve eğitimlere harcayacağız. Daha önce hep söz vermiştik, fuarlara katılım, işte biz topluyorduk turizm konseyini, üç bin sen ver, beş bin sen ver, e, fuarlara katılamıyorduk. Biz onun sözünü vermiştik, fuarların bütün masraflarını, standlarını biz karşılayacağız diye. E, ben burada başkanıma da söylüyorum yine, e, Emit fuarına katılacaksa başkanım biz de katkı sağlamak istiyoruz başkanım size o konuda.
Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Çıralı'ya yaptığı özverili çalışmalardan dolayı teşekkür etti.
Gerçekten üç yıl bir zaman oldu. Başkanım gecesini gündüzüne katıyor, ekibinle birlikte çalışıyor. Allah ondan razı olsun. Tabii ki biz Fethiye'den ayrıldık ama Fethiye'nin Seydikemer'in ayrılması imkanı yok. Turizm Fethiye'ye bırakıldı. Tarım, tarih dediğin gibi bizim bölgede daha fazla. Fethiye Ticaret Odası daha güçlü olması sizlerin elinizde. Birlik beraberlik içinde çalıştıktan sonra önünde engel durma şansı yok. Yeter ki birlik beraberlik olsun. Onu da ben şu an görüyorum. Fethiye Seydikemer'de birlik beraberlik içinde çalışılıyor. Tabii biz hayvancılık O S B'de başkanım bize destek oldu. Tabii ki biz de burada amacımız bu hayvancılık O S B'nin Seydikemer, Fethiye sınırları içinde yaşayan vatandaşlarımız buradan faydalansın diye dışarı çıkmadık. Ama Vali Bey'imiz de büyük destek verdi. Allah razı olsun, ben ona teşekkür ediyorum. Hala da veriyor. Nerede kaldık? Nereye gideceğiz? Ama bu zamana kadar hayvancılık O S B'sinde başka yerlerin yirmi yılda aşamadığı problemleri aşağı yukarı bir, bir buçuk yıl içinde açtık. İnşallah kısa zamanda da hayata geçer ve bu bölgenin ekonomisine büyük katkı sağlar diye düşünüyorum.
İnteraktif olarak gerçekleştirilen toplantıda Seydikemer'de faaliyet gösteren oda üyeleri ve katılımcılar, işletmeciler sorun, talep ve beklentilerini dile getirdiler.
Yok. Daha önceden ticaret